Aksaray'ımızın sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Bugün burada öğle saatlerinden itibaren yoğun bir program icra ediyoruz. Sizlerle bir araya gelmemek olmaz böyle bir il buluşmasında. Şimdiye kadar biz siyasi hayatımız boyunca her gittiğimiz yerde, her şehirde mutlaka o şehrin nabzını tutan, o şehrin zihnini oluşturan sivil toplum kuruluşlarındaki değerli arkadaşlarımızla bir araya geldik. Sohbet ettik, sorular soruldu, karşılıklı müzakerelerde bulunduk. Ben kendi adıma bu tecrübemden çok istifade ettiğimi, çok faydalandığımı ifade etmek isterim. Burada da bu akşam müsaadenizle ben kısa bir giriş yaptıktan sonra sizlerden soru sormak isteyen, yorum yapmak isteyen arkadaşlarımız olursa sizleri de dinlemekten büyük bir memnuniyet duyacağız. Değerli dostlar, dünyanın, bölgemizin ve Türkiye'nin fevkalade karışık, karmaşık bir dönemden geçtiğini hepimiz biliyoruz. Dünyadaki İkinci Dünya Savaşı sonrasında kurulan dengelerin tamamı alt üst oldu. Dünyadaki güç merkezleri yer değiştirmeye başladı. Ülkelerin, büyük ülkelerin arasındaki dengeler değişmeye başladı. Yeni bölgesel aktörler öne çıkmaya başladı. Bölgelerin kendi içerisindeki dinamikler farklılaşmaya başladı. Velhasıl eski, bildik, tanıdık o dünya sisteminin ne politik olarak, ne dünya ekonomisi bakımından, ne de toplumlar arasındaki ilişkiler bakımından o bildiğimiz, tanıdığımız dönem önümüzde değil.